Bak ustam. Bu fişe bakma tabii. Bu espriydi.
Evet.
dokuza yüz on, şey yüz yirmi beş, dokuz yüz watt yüz yirmi beş, bin yüz watt yüz yirmi beş, bin üç yüz watt yüz yirmi beşlik taşlama, kömürsüz motor, aynı zamanda E C motor, elektronik kontrol sistemli motor, iki bin watt kömürsüz motor, elektronik kontrollü motor ve devir ayarlı motor.
Abi sen ne anlatıp duruyorsun ya? Öyleymiş böyleymiş. Bunu anlatmaya gerek yok. Buna kitap yazılır, kitap. Mucidi bu, mucidi. İşin mucidi.
Neyin mucidi?
Abi flex ne demek? Taşlama demek. Flex abi, flex adı üstünde.
Şimdi ustalarım, değerli ustalarım, yaptığınız işte kullandığınız takım, makina, malzeme iyi ise yaptığınız işte doğru çıkar. İşin sonunda oturup çayınızı kahvenizi yudumlarken, yaptığınız eseri izlerken mutlu olmak istiyorsanız iyi malzeme, iyi takım, iyi makine kullanın. Bak bulamazsın kolay kolay. bin üç yüz watt kömürsüz motor, E C motor, iki bin watt kömürsüz motor, E C motor.
İşte flex, işte kobex.
Gel, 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 gel.
Stoklu ürünler.
Malımız var. Yeteri kadar malımız var. Kobex nokta com nokta t r'deyiz.